Değerli dostlar merhabalar. Türkiye ve dünya ekonomisine dair söyleyeceklerimiz var. Bu hafta maalesef dolar Türk lirasında Türk lirasının değer kaybının devam ettiğini görüyoruz. Çok da gerek olmayan bir şekilde. Önceki gün yapılan yanlış açıklamalar sonrası 14.56'ya kadar çıkmıştı. Sonrasında Merkez Bankası'nın peş peşe piyasaya döviz sürmesi sonucu 13.7'ye kadar düşmüşken tekrar gün içerisinde 14.30'a kadar yükseldi. Şimdi başkaca etmenlerde, faktörlerde siz ekonomiye güven veremiyorsanız sadece döviz satarak piyasayı, döviz piyasasını istikrara kavuşturamazsınız. Geçmişte de söylüyorduk, Merkez Bankamızda şu kadar rezervimiz var diye. Ben o zaman şunu söylüyordum. Şimdi değil, devrederken ki veya işte görev tarihinin bittiğindeki çizelgeyi konuşalım diye. Hiçbir döviz rezervi eğer başka koşullar olumsuzsa döviz piyasasını istikrara kavuşturamaz. Döviz satarak da piyasayı düzenleyemezsiniz. Çünkü faiz konusunda yapılan hatalı açıklamalar, yani şimdi kanun gereği açıklanan yeniden değerleme oranı bile %36.2 iken, yani devlet kendi alacaklarına uygulayacağı eskalasyon oranını %36.2 olarak ilan etmişken, şu kadarlık devalüasyon sonucunda illaki bunun piyasaya fiyat artışı olarak, enflasyon olarak etkisi varken, siz ondan sonra bu enflasyon oranlarından daha düşük bir faiz oranıyla uğraşıyorsanız bu hatadan öte kasıttır. Veya ciddi anlamda, ağır anlamda <clears throat> yanıltılma söz konusudur. Bir tanesi buradaki üç tane nedeni var. Biri bu. İkincisi, önceki gün bir gazete haberi bakıyoruz, son dakika diye vermiş. İstanbul'da gizli stokçuluk gözler önüne serildi. Neymiş diye bakıyorsunuz. Açtığınızda karşınıza çıkan şey, kasiyerler bir defada iki bardak, iki kutu sütten fazla verilmiyormuş. Bu stokçulukmuş. Bu stokçuluk falan değil. Tam tersine yani vatandaşın korkuya kapılıp stokçuluk yapmasının önüne geçmeye dönük kendiliğinden yapılmış bir uygulama. Evet, sigaraya falan zam geldiğinde o gün satmıyor, zamlı fiyattan satıyor falan ama bunlarla eğer zabıta yoluyla mücadele etmeye çalışırsanız, açık söyleyeyim, siz ne bugünün Türkiye'sini ne dünyayı ve de nereye gittiğimizi anlamış değilsiniz. Satar bitirir, yerine yenisini koyamaz. Ne satacaksınız? Süt Köyde köy çeşmesinden doldurulmuyor. Yani şu anda dün olumsuz haberler vardı. Yem fiyatlarında yaşanan yüksek artış nedeniyle besici inekleri kesmeye başlamış veya onu planlıyor. Şimdi inek olmadan sütü siz markette, marketçinin ondan sonra marketçi ceza tehdidiyle süt sattırabilir misiniz? Maalesef nereden nereye geldiğimizi anlatamadığımız gibi içinde bulunduğumuz süreci de anlatamıyoruz. Şimdi dolar değer endeksine baktığımızda bir aylık sürenin bir aylık bir periyotta en düşük değerlerini yaşıyor. Önümüz geçtiğimiz haftalarda 96-97'lere kadar çıkmıştı. Bunun tespitini yapmıştık. Ne demiştik? Noel'i rahat geçirmek. Ondan sonra da 2022'nin ilk çeyreğinde sonra da kıyameti kopartacaklar. Zaten ABD Merkez Bankası Fed'in de son açıklamaları onu gösteriyor. Aslında bu yayını Fed toplantısından sonra yapacaktım ama benim için Türkiye'deki alınması gereken önlemlerin alınması daha önemli. Orada açıklayıcı olmak bakımından bunları analiz ediyorum. Dolar değer endeksinin yüzlere çıktığı bir dönemde maalesef Türk lirasının da çok fazla bir dayanacak. Sadece Türk lirasının değil, pound'undan Japon yenine, avrosuna, Danimarka kronuna, Kanada dolarına kadar hepsi etkilenecek. Hiç olmazsa şu olumlu günlerde, dolar değer endeksinin baskılandığı günlerde biz bu süreyi almamız gereken tedbirleri alarak geçirelim diye söylüyoruz, üstünde duruyoruz. Şimdi hep söyleye geldik. Ons cinsinden altının dolar cinsinden değeri son bir yılın en düşük seviyelerinde. Yani ABD enflasyonunu inceledik. Geçtiğimiz hafta yayınlanan ABD enflasyon verilerinde ABD'de son 40 yılın en yüksek enflasyonu yaşanıyor. Onlar bunu algılayamayacak düzeydeler. Yani düşünebiliyor musunuz? %7'lik bazı ortalama, bazı oranlarda %10, %20'lere varan enflasyonla uğraştıkları, dünyanın böyle bir enflasyon yaşadığı bir dönemde altın onsu son bir yılın en düşük değerine gelmiş. Normalde altın bu. Hadi diyelim ki biraz manipüle ediliyor falan, onu da incelemiştik. Ama bunu şunun için söylüyorum. Tüm dünyada deflasyonist bir sürece girdik. Deflasyonist sürecin önemli özelliği, enflasyonist süreçte emtiaların fiyatları katlanır. Deflasyonist süreçte de düşer. Tüm emtialara belli enerji falan bir kenara ayırırsak ki onlar da düşmeye başladı. Emtia varlık değerleri düşüyor.
Şimdi DEFLASYONİST bir sürecin etkileri de farklı olur. Çözüm yolları da farklı olur. Siz faiz diyorsanız, enflasyon diyorsanız deflasyonu anlamamışsınızdır. Kusura bakmayın, deflasyonun yıkıcı sonuçlarıyla ekonomik anlamda karşılaşırsınız. Onun da sonucu üretimsizlik, paranız olsa bile mal bulamamaktır. Şimdi dünya ile ilgili geçtiğimiz dönemden beri takip ediyoruz. Toyota, bu daha yeni, yani 10 Aralık'ın haberi. Zaten kısıtlamalar vardı tüm araba üreticilerinde. Toyota üretimi parça bulamadığı için daha çok kısma kararı almış. Pandemiden sonra başlayan süreç gittikçe hızlanıyor ve artık parça bulamıyor. Çünkü dünya ticareti girift. O ondan alıyor, bir parça üretiyor, tüm dünyaya satıyor falan gibi böyle girift bir sistem söz konusu. Bunun bir nedeni pandemi, ikinci nedeni DEFLASYONİST ortam, üçüncü nedeni ise böyle bir ortamda artık her şey, yani evdeki süpürge bile bir çiple çalışıyor. Otobüsü, kamyonu, arabası çiple çalışıyor. Çip üretilemediği için de Toyota muhtemelen de bir süre sonra kapanışa doğru gider. Yani bir dünyada hem deflasyon nedeniyle hem pandemi nedeniyle hem de yaşanan ekonomik kriz nedeniyle üretimsizlik söz konusu. Türkiye'de biz üretimin önünü açacak şekilde tüm göstergeleri ayarlamamız gerekirken faiz, enflasyon gibi, hadi enflasyonu bir parça anlarım da faiz gibi tamamıyla bir sonuç olan şeyle siz kamu bankalarını zora düşürerek düşük faizlerle bu yükün altından kalkamazsınız. Şimdi gelelim başka bir damperli kamyon tüm dünya ekonomisinin üstüne geliyor. Önceki yayınlarımızda ne demiştik? Kriz Çin'den başlayacak. Gece olacak. Biz onu Avrupa, sabah uyandığımızda Avrupa piyasalarında, sonrasında da kıyamet ABD finansal piyasalarında kopacak demiştik. Şimdi Evergrande, Çinli emlak firması. Bu arada şunu da söyleyelim. İki tane Çin vardır. Bir tanesi her ulus devlet gibi ulus devlet olma çabasındaki bir Çin. Bir de Şangay'daki İngiliz Çin'i. Dolayısıyla orayı anlamak için böyle kendimize göre algılarla değil, olgularla hareket etmemiz gerekiyor. Ve şu anda balonlar sadece ABD finansal piyasalarında değil, Çin piyasalarında da var. Özellikle de parasal boyutları itibariyle ABD'de biraz daha yayılmış sepet şeklinde büyük firmalar var. Ama Çin'in ölçeği nedeniyle rakamlar çok büyük. Bunu ne için söylüyoruz? ABD'de bir yatırım fonu, hedge fon, Evergrande nedeniyle 4.9 milyar dolar tutarındaki fonu olan bir hedge fon Çinli firma nedeniyle ilk zararını muhasebeleştirmiş. Bu önemli bir aşama. Bunun devamının geleceğini göreceğiz. Dolayısıyla büyük de bir finansal krizle baş başayız. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Şu Toyota'yı söyledikten sonra ABD piyasalarıyla ilgili hala ABD'yi anlamamış belli yorumlar var. Sanki orada cennet yaşanıyor. Marketlerin altında topraktan ürün fışkırıyor gibi. ABD ekonomisi çok girift bir ekonomidir. Ve bizdeki gibi büyük kentlere toparlanmamış nüfus, belli kentlerde öyle olsa bile kasaba kasaba neredeyse homojen dağıtılmıştır ve refah seviyesi nedeniyle de her mal, her ürün neredeyse her satış noktasına dağıtılır. Şimdi ABD'de temel taşıma, yük taşıması belli hatlarda trenle olsa bile asıl olarak yükü, çünkü ara hatlar son derece fazla sayıdadır. Kamyonlar, o filmlerde gördüğümüz büyük Amerikan kamyonları vardır. Bunlar artık kamyon dört teker dememek lazım. Bunlar bilgisayarlı yürüyen tekerlerdir. Orada da bu çip nedeniyle bir de pandemi sürecinde yaşanan boş geçen süreler nedeniyle kamyonların hem yaş ortalaması 3'e 4'e çıkmış durumda ki ABD mesafeleri daha uzundur. Hem de çip yokluğu hem de kamyon şoförü yokluğu nedeniyle oradaki daha önceki yayınlarımızda söylediğimiz üretim, tedarik, tüketim zincirinin gördüğü hasarların daha da arttığını söylüyoruz. Yani olay bize özgü değil. Tüm dünyada böyle bir olgu yaşanıyor. ABD'nin bunu çözmesi çok daha zor. Çünkü tamamıyla dışa bağımlı durumda. Yani son 20 yılda üretim tek tek ABD'den koptu, Asya'ya gitti. Onlar değerli doların refahını sürdüler. Ama bugün için geldiklerinde ellerinde çok az sayıda üretim imkanı söz konusu. Orada bu üretim tedarik zincirindeki sıkıntıların artarak devam edeceğini göreceğiz. Türkiye'de de hem Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesi sonucu ithalata dayalı malların içeride bulunamayacağı, hem de maalesef yanlış politikalar nedeniyle zaten üretimi, istihdamı yasakladık. Şimdi geliyoruz asıl derdimizi anlatmaya. Ya Maliye Bakanı değiştirerek maliye politikası değişmiyor.
Faizi düşürmeye bir yere kadar gücünüz yeter. Faiz siz yatırım 10 yıllık yatırım kredisi var mı Türkiye'de? Yok. Yani şu anda bizim uzun vadeli yatırım kredilerini konuşuyor olmamız lazımdı. İnşaatı yani en lüks konuta 10 yıla varan tüketici kredileri, konut kredileri veriliyor. Ama 10 yıllık yatırım kredisi veren bir kuruluşumuz var mı? Yok. Bizim üretim ekonomisi diyorsak madem başlığı öyle attıysak altını dolduracak 150, 200, 300 kalem var. En önemlisinden en düşüğüne kadar. Asgari ücrette insanları oyalamaya devam ediyoruz. Asgari ücretten vergi alınacak mı? Ne kadar alınacak? Kaç lira olacak? Ondan sonra sigorta primleri düşürülecek mi? Gelir vergisi düşürülecek mi? Gibi bir atımlık bir konuyu bir defada söylersin, işaret fişeği gibi çakarsın, ortalığı aydınlatırsın, insanlar istihdama başlar. Bunu yapmak yerine orada top çeviriyoruz. Ne olacak? Onlar şu kadar verdi de ben daha da artırdım deyip algıya oynamak. Algıyla süt yapamazsınız. Algıyla ekmek yapamazsınız. Biz daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik. Şu andaki fırınlar kapanma noktasına gelmiş durumda. Unun, mayanın, enerjinin, çalıştırdığı işçinin, kullandığı dükkanın maliyeti, elektriğin maliyeti, doğalgazın maliyeti belliyken zararla neredeyse satışlar yapıyor. Nasıl oluyor? Zaten 2004'ten beri Türkiye zarar üretiyor. Tedarikçiye takıyor. Vadeden yiyor, gelecekten yiyor. Artı kredi, borç. Bununla firmalar dönüyor. Fırınlar anlamında tali ürünler satıyorsa onunla dönüyor. Bakın ne diyoruz? İstanbul'u beslemeye ekmek ve su bulamazsınız. Yani top çevirmeye gerek yok. Hayaletlerle, yel değirmenleriyle savaşmaya gerek yok. Yapılacak olan şey şu. Üretim ortamını oluşturmak. Yüksek kur kendiliğinden bir gümrük duvarı çekti. Hem ihracatınız karlı hale geldi, hem içerideki üretiminiz ithalat sınırlandığı için karlı hale geldi. Bunun karşı bacağı istihdam ve tüketimdir. Bunun için de hane halkının gelirlerini artırmak gerekiyor. Devlet asgari ücret artırılsın istiyor. Sanki işçiyi düşünüyor gibi. Halbuki kendi cebine harcayacak parayı düşünüyor kurumlar. O devirler geçti artık. O dünyada geçti, o Türkiye'de geçti. Bakın tarihte hep ondan sonra İsmet İnönü'nün ekmeği karneye bağladı diyordunuz. O herkese eşit ekmek vermek için o İkinci Dünya Savaşı koşullarında karneye bağladı.
Aynı dönemde Almanya'da, söylemek acı ama Alman kadınlarının yarım kilo patates için her şeylerini verdikleri bir dönemdi. O dönemde herkese eşit ekmek vermek için karneye bağlamıştı. Şimdi siz karneye bağlayacak bile ekmek bulamayacaksınız. Şu varlık içerisinde marketler herkese eşit ürün satmak için iki paketten fazla süt vermiyor. Siz onların üstüne zabıta tedbirleriyle gidiyorsunuz. Yanlışın dibine vurmaya gerek yok. Tekrar özetleyelim. DEFLASYONİST ortamdayız. Bırakın şu enflasyon laflarını, bırakın faiz laflarını. Üretim koşulları mümkün oldu dışarıyla rekabet anlamında. Şimdi de tüketim koşullarını yaratmak gerekiyor. Hane halkının gelirlerini artıralım. Siz bunu sigorta primini düşürmeden, gelir vergisini düşürmeden bir oldu bittiyle yaparım, çalım atarım ekonomiye diyorsanız ekonomi size ne öğretti? Ekonominin de bir yer çekimi kanunu var. Ha, öğrenmediniz mi? Sonuna kadar öğretecek. Ama biz iş o noktaya gelsin, insanımız çile çeksin istemiyoruz. SSK primlerini düşürelim, gelir vergisini düşürelim ve istihdamın önünü açacağız. Göreceksiniz rakamlardaki artışı göreceksiniz istihdam rakamlarında. Bırakın üretilsin, bırakın tüketilsin ki şu deflasyonist o içine doğru dönen bitiren döngüyü kıralım. Sabırla bekliyoruz, sabırla bekliyoruz. Umarım lafta değil, özde üretim ekonomisi uygulanır. Vakit ayırıp izleyenler için teşekkür ediyorum.